Ne oldu abi? Neden durduk? Bu arada canını sıkan bir şey var gibi.
Hayır, aslında şey...
Preeta'ya mı üzüldün abi? Bence ona kızmamalısın. Hatta üzgün değil, kızgın olmalısın. Bak dinle. Şimdi onu ara ve tüm öfkeni kus. Bunu hak ediyor.
Tamam ama sana ne oldu? Niye bu kadar sinirlisin? Ne oldu?
Belirli bir sebebi yok. Yani hiçbir şey olmadı. Görüyorsun, çok tuhaf bir kız. Yani ona kızmak için bir sebebin olması gerekmiyor abi. Değil mi? Ne oldu? Bir şey söyle. Sen sebepsiz yere sinirlenmezsin. Söyle. Ne yaptı?
Hiçbir şey.
<laughs> Hiçbir şey. Yani aynı şeyi düşünüyoruz. Ona kızmak için sebebe ihtiyaç yok. Hadi abi söyle. Ne oldu? Preeta ne yaptı?
Karan, antrenmanı kaçırma. Preeta'nın arkadaşlığı benim için çok şey ifade ediyor. Dipak'ın varlığının beni etkilemesine izin vermeyeceğim. Çünkü bu Preeta ile arkadaşlığımızı mahvedebilir.
Söyle bakalım. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Anne, yenge?
Bence harika.
Yani fena değil. Güzel ama o kadar da sevmedim.
Sorun değil Sherlin. Daha bir sürü seçeneğin var. İstediğini dene.
Evet. İşte.
Bak canım.
Ah bak bu nasıl?
Mükemmel, çok şık.
Bence bunu almalısın kızım.
Evet.
Preeta gelmiş. Geldiğine çok sevindim. Baksana. Sherlin'in nişan töreni için ona elbise seçiyorduk biz de burada. Söylesene Preeta, sence bu Sherlin'e yakışmış mı? Senin fikrini de alalım.
Sherlin, bence bu renk tam senlik biliyor musun? Çok güzel görünüyorsun.
Hiç sanmıyorum. Bu rengi sevmem. Çok orta sınıf bir renk. Seçimlerin çok kötü. Bence bu konuda kendini geliştir. Yazık.
Sherlin'e ne oldu? 2 dakika önce onu sevdiğini söylüyordu. Nasıl oldu da fikri birdenbire değişti?
Preeta, şimdi hatırladım. Bir şey göstereceğim. Bir dakika benimle gel. Uzun sürmez, hadi gel. Hadi gel gel.
Ah, bu nişan albümünüz mü?
Bu sabah geldi. Evet. <laughs>
Bakayım. Ah, vay canına. Bu harika.
Değil mi?
Fotoğraflar sence de çok özel, öyle değil mi? İstediğin zaman, istediğin yerde kolayca çok özel anlarını yad edebiliyorsun. Mutluluk kaynağı. Fotoğraflar geçmişe açılan bir kapı adeta. Baksana, bu kadar heyecanı ve mutluluğu başka ne verebilir ki?
Bu arada Preeta, bir şey sorabilir miyim?
Hı?
Ama dürüstçe cevap ver.
Söyle.
Sherlin sana kaba davrandığında kendini kötü hissetmedin mi? Kalbin kırılmadı mı?
Bu... Ah! Renk konusunu diyorsun. Neden kötü istediğim ki? Ben o rengi çok seviyorum. Ama onun hoşuna gitmiyormuş ve sözlü olarak belirtti. Bu yanlış bir şey değil. Sonuçta nişanlanıyor, onun nişanı. Hangi takıyı veya elbiseyi istiyorsa taksın ya da giysin. Biz değil, o seçecek.
Albümü bir tutar mısın? Sana şapka çıkarıyorum Preeta. Ciddiyim. Çok olgun ve mantıklı davranıyorsun. Bu harika. Ve senin en iyi yanında herkesin hislerini anlıyorsun ve ona göre davranıyorsun. Bak, sana en iyi fotoğrafı göstereyim.
Hayır, herkesinkini değil. Karan da onlardan biri. Aklında ne olduğunu asla tahmin edemiyorum. Kafasının içinde neler döndüğünü bir türlü çözemiyorum.
Ne yapıyorsun? Dikkat etsene. Niye bu kadar mutlu? Bana iyilik yapmadı ki. Onun yüzünden yaralandım.
Aynaya bakmadın herhalde. Ben karmaya hiç inanmazdım. Ama seninle tanıştıktan sonra günahımın bedeli olarak Tanrı'nın seni gönderdiğini düşünmeye başladım.
Tanrım. Ne çok konuşuyor. Sözümün kesilmesinden hiç hoşlanmam. Takıntılı olmasaydı ona tahammül edebilirdim belki. Yok yok, yine de edemezdim. Niye edeyim ki zaten?
Yenge, çok gecikme olur mu?
Tamam.
Sherlin, bu neydi? Böyle davranmamalıydın.
Yanlış bir şey mi yaptım? Yanlış yaptığımı sanmıyorum.
Preeta'yı tanıyorum ama kıskançlığını kontrol altında tut. Böyle hiç kimseye faydası yok, anla lütfen. Sürekli böyle davranamazsın.
Sakin kalmak için çok çabalıyorum. Ama işte Preeta her zaman beni çıldırtıyor. Onu görünce tüm sabrımı kaybediyorum. Onu sevmiyorum. Onu ne zaman görsem kendimi aptal gibi hissediyorum. Orta sınıf bir kızla uğraşmak istemiyorum. Zaten her açıdan benden kat kat aşağı olan bir kız Preeta. Elimde değil. Sana komik gelebilir ama Rişap ona ilgi gösterince çıldırıyorum. Maalesef elimde değil.
Sherlin, yeğenlerimin ikisi de genç ve çok yakışıklı. Yani başka kızlara ilgi duymaları da doğal bir şey canım. Çok normal. Kontrolünü kaybedip bu şekilde davranmamalısın. Bu yanlış bir şey. Odaklanman gerek. Bence yengem bile senin davranışına bayağı şaşırdı. Özellikle yengemin yanında çok dikkatli olmalısın. Preeta yengemi şimdiden etkisi altına almış durumda. Dinle. Sen bu eve girdikten hemen sonra o Preeta'dan temelli kurtulacağız. Bu eve bir daha adım atamayacak. O zamana kadar güçlü olmalısın. Sakin kal. Anladın mı?
Kimi etkisi altına aldığı umurumda değil. Bu benim için hiç fark etmiyor. Sen dememiş miydin Rişap Preeta'ya karşı hiçbir şey hissetmiyor diye?
Evet.
Ve bence yanılıyorsun. Çünkü Rişap basbayağı Preeta'ya aşık. Resmen Preeta'ya bağlanmış durumda şu anda. Ben kör değilim. Her şeyi net bir şekilde görebiliyorum. Ve Rişap'la Preeta'yı en kısa sürede ayırmamız lazım. Ve eğer şimdi ayırmayı başaramazsak bir daha hiç ayıramayacağız. Ve yaptığın planlar da suya düşecek ve ondan kurtulamayacaksın. O da başına bela olacak. Haksız mıyım?
Anne 5 kilo pirinç de alayım mı? Evde 2 kilo ya var ya yok çünkü.
Evet, gayet iyi oldu.
Tamam. Ya şeker alayım mı?
Sanırım yemeklik yağ almamız gerekiyor canım.
Aa evet, tamamdır anne.
Kim o? Kapıyı açsana Sarla.
Sen doğramaya devam et, ben bakarım.
Merhaba.
Aa, lütfen içeri gel evladım. Buyur. Buyur gel.
Hoş geldin evladım. Çay ister misin? Kahve olur, ne
Sağ ol.
<laughs> Sana bir şey ikram
istersen.
<laughs> Çok sağ olun.
edelim.
Aslında buraya çok önemli bir şey için geldim.
Öyle mi?
Preeta burada mı?
Aa yok, şu an sizin evdedir büyük ihtimalle.
Harika.
<laughs>
Biliyorsunuz ben yarın nişanlanıyorum da. Bunun için Kumkum düğün salonunu kiralayacağım.
Evet.
Aslında başka bir salon kiralamak istedim ama müsait değildi. Uygun yer bulmak zor biliyorsunuz. Ve ben işte 60 bin rupi. Salonu 2 günlüğüne kiralamak istiyorum. Eğer daha fazla tutuyorsa lütfen bana söyleyin.
60 bin mi?
Az mı?
Hayır yani bizim salon çok küçük. Bence size uygun değil. Zengin misafirlerinize bakınca bence orası pek uygun değil. Kliması bile çalışmıyor.
Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Siz hiç merak etmeyin. Eğer etrafınızda sevdiğiniz insanlar varsa lüksün ne önemi var ki? Önemli olan o değil. Babaanne, lütfen ona siz söyleyin.
Ama yine de bence bu miktar çok. Yani o kadar ücret almıyoruz. Bizim salon...
Ama 2 saatliğine değil, 2 günlüğüne kiralayacağım. Hazırlıkları yapmak bile bir günümüzü alacak. Nişan ertesi gün. Ben de 3 günlük kirayı dahil edeyim dedim. Bu para 3 gün için.
Ama...
Kabul et Sarla.
Oğlum, senin çok iyi bir insan olduğunu her zaman biliyorduk zaten. Ama bugün ayrıca kalbinin de kocaman olduğunu anladım. Sarla, salonu en iyi şekilde dekore edin ve hiçbir masraftan kaçınmayın. Rişap oğluma yakışır bir şey yapın.
60.000 rupi. Bütün sorunlarımı çözmeye yeter. Ah, Tanrı onu tam da zamanında gönderdi.
Preeta'nın dertleri sona erecek. Bütün vergi borcunu ödeyebilecek. Sağ olun. O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. İyi günler.
Dinle oğlum. Yüce Tanrı'nın sana bu hayatta istediğin her şeyi vermesi için dua edeceğim. Mutlu ol.
Oğlum, mutlu ol. Her zaman mutlu ol.
Anne, bütün sorunlarımız çözüldü.
Evet, sana söylemiştim. Tanrı her zaman bir yol gösterir.
Evet anne, Tanrı yardım etti.
<laughs> Evet. <laughs>
Akşay'a gösterdin mi peki? <laughs>
Preeta, çalışmaya değil de dedikoduya mı geliyorsun? Tüm vaktini boşa harcıyorsun. Senin işin annemi tedavi etmek. Hatırlatayım. Sen burada aile albümüyle ne işin var? Ailem değilsin.
Anne.
Aa, bir dakika. Hiç sorun değil. Çok üzgünüm. Bayan Luthra çok haklı. Babaanne de beni bekliyordur zaten. Daha sonra görüşürüz ha?
Preeta. Bekle. Preeta. Preeta. Anne, ayıp ama. Neden sürekli onu azarlayıp duruyorsun? Sürekli bunu yapıyorsun.
3-4 albüm var. Onlardan bir tanesi bende ve Sherlin de onu almaya gitti. Sende başka var mıydı?
Evet, bende de iki albüm var.
Onları hemen aşağı indir. Albümlere ailecek bakacağız.
Preeta'nın suçu neydi ki şimdi? Ah, onu albümleri göstermek için odama çağıran bendim. Annem yine azarladı. Hepsi benim suçum.
Yakala hemen. Ben harikayım. Oh. Oh. Ah.
Au!
Au, niye sürekli karşıma çıkıp beni rahatsız ediyorsun Preeta? Zaten yaralıydım. Yaramı daha da kötüleştirdin. Canım çok acıyor. Önüne niye bakmıyorsun?
Aa, bana baksana, ben de yaralandım.
Hem de bu kabak yüzünden. Düşürdün. İkimiz de onu almak için eğilince çarpıştık. Gördün işte. Benim de canım yandı. Ama senin gibi ağlamıyorum ben.
Belki de benim kadar yaralanmamışsındır. O yüzden ağlamıyorsundur ha? Antrenmana nasıl gideceğim ben?
Pireyi deve yapma. Alt üstü çarpıştık işte. Abartıyorsun. Sanırsın arabayla şarampolden yuvarlandı. Abartacak bir şey yok, tamam mı?
Ha, hey, bir dakika, bir dakika. Bana karşı biraz daha kibar olamaz mısın ha? Neden herkes seni övüyor? Ne buluyorlar ki sende?
Ne zaman ben de iyi bir şey gördün ki? Bir şeyde iyi görmek için senin de iyi biri olman lazım. Sen kötü bir insan olduğun için herkesi kötü görüyorsun. Ayrıca ben de bu kabak kadar acıyımdır. Gerçeği söylerim ve bu da insanları üzer. Senin gibi kötü insanlara karşı ben de kötü oluyorum işte.
<laughs> Yani kötü olduğunu kabul ediyorsun. Haklı mıyım? Söyle hadi. Ne kadar kötü birisin? Kabağı versene. Kabağı hiç sevmem ama oynuyordum ben onunla. Ver şunu hadi.
Çok beklersin daha.
Peki. Ayrıca evet çok doğru söyledin. Gerçekten de bu acı kabak gibisin. İnsanların ağzında kötü bir tat bırakıyorsun.
Au! Ha, konuşman bitti mi? Ağzını her açtığında saçma sapan konuşuyorsun. Ha. Bu arada acı kabağın tadı acı olabilir. Ama oldukça sağlıklı bir sebzedir kabak. Senin gibi aptal biri bunu anlayamaz, zorlama.
<laughs> Yani <laughs> acı kabak sağlığa iyi mi geliyor ha? <laughs> Yani <laughs> bana bir faydan yok ki. <laughs> Yani çılgın bir hayranımsın ve beni seviyorsun. <laughs> Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? <laughs> Senin oyununa gelmem.
Ben acı kabaktan bahsediyordum ama.
Affedersiniz. Bu kadar hararetli bir şekilde neyi tartışıyorsunuz? Ve kabak niçin?
Bay Rişap, ben Karan'a bu kabağın sağlığa faydalarından bahsediyordum.
<laughs> Aynı acı kabak gibi kötü bir tat bırakıyor. <laughs> Bana acı kabağın faydalarını saydı. Ben de ondan nefret etmeyi bıraktım. Sağlıklı değil mi? Bayan diyetisyen, <laughs> yani Preeta. <laughs>
Rişap.
Abi patron seni çağırıyor. Yani <laughs> Sherlin yengem işte.
Bu çok mu komikti? Bu arada kabak konusu nasıl açıldı? Nereden çıktı?
Rişap, burada seni bekliyorum.
Preeta haklı. Acı kabak sevilmeli.
<laughs> Delirdin mi sen? Biraz olgunlaş. Saçma sapan konuşup duruyorsun.
Şunu alayım. Bu acı kabak bana seni hatırlatacak. Hepsini hatırlayacağım. <laughs>
Hey! Neden attın? <laughs>
Karan Preeta'yı hiç sevmezdi. Ama şimdi onunla ilgileniyor gibi görünüyor. Bir şeyler yapmalıyım. Yoksa işler kontrolden çıkacak gibi.
Sarla, ne düşünüyorsun kızım?
Hiç anne. Bu parayla bütün sorunlarımız çözüleceği için çok mutluyum ama salonumuz için o kadar endişeleniyorum ki hep ne olacak diye düşünüyorum. Parayı ayarlayamasaydık yetkililer gelip kim bilir neler yapacaktı. Ama içim şimdi rahat. Artık daha mutluyum. Biliyorsun, çocuklarım için şu ana kadar çok bir şey yapma fırsatı elde edememiştim. Annelik yapamadım onlara. Bu nikah salonunu kaybetseydik onları nasıl evlendirebilirdim ki anne? Ama artık salonumuzu kaybetmeyeceğiz anne. Kızlarımı istedikleri gibi evlendirebileceğim.
Sarla, en sonunda senin yüzünden kalp krizi geçireceğim burada.
Neden anne?
Çünkü çok tuhaf davranıyorsun. Baksana, bir gülüyorsun, bir ağlıyorsun. Kafanın içinde <laughs> neler dönüyor bilmiyorum doğrusu.
Neden böyle oldum bilmiyorum. Bütün bunlar Preeta sayesinde.
Nasıl yani?
Sanırım Preeta gidip Rişap'la konuşmuş ve sorunumuzdan bahsetmiş. Rişap da bunu yaptı. Bize salon kirası diye gelip 60 bin rupi verdi. Düşünsene anne, çok zenginler, hem de çok. Lüks bir yer tutabilirlerdi. Hatta salon alabilirler, o salonda istedikleri bir şekilde sokabilirlerdi. Ama hayır, Rişap bize destek olmak için salonu tuttu. Ve bize bu parayı verdi. Rişap bize hissettirmeden bize yardımcı oldu anne. Baksana, ben şimdi Preeta'yı arayıp bir soracağım.
Acıyor mu? İyileşme hızınıza bakarsak çok yakında burada işim bitecek anlaşılan.
Sen endişelenme. Biliyor musun, yanımda olmana alıştım. Hatta sana bağlandım. Benden kolay kurtulamazsın. <laughs> Gerekirse diğer bacağımı da incitirim. Evet. Yeter artık. Ben devam ederim.
Ama daha...
Hadi canım, telefonun çalıyor.
Ha. Annemmiş.
Tamam.
Alo?
Preeta?
Efendim anne.
Kızım sen gidip Rişap'a salondan bahsettin mi? Borcu ödeyemezsek salon kapanacak dedin mi ona? Çünkü Rişap buraya geldi ve 60 bin rupi verip salonu kiraladı.
Ben ona söylemedim ki. Seni sonra arayacağım anne. Babaanne ben hemen döneceğim.
Her şey yolunda mı?
Sorun yok. Ben hemen dönerim.
Tamam.
Hiçbir şey dememiş.
Ama nedense sanki hala onun sayesinde olduğunu hissediyorum. Ama yine de tüm sorunlarımız çözülecek anne.
Ne kadar güzelmiş. Ne zaman çekildi hiç hatırlamıyorum.
Sherlin bak, bizim eve ilk geldiğinde çekilen fotoğraf bu. Harika görünüyorsun. Gerçekten güzel görünüyor. Rişap, Sherlin. Bu da sizin ilk dansınız. Birlikte dans ettiğiniz ilk dans. Bu fotoğraf hep güzel bir anınız olarak kalacak, öyle değil mi? Harika.
Bu arada abi, dans performansının fotoğrafları da var. Bir baksana. İşte.
Bu fotoğraflar harika değil mi?
Fotoğrafların hepsi çok güzel.
Şuna da bakalım mı? Rişap abi, daha bir sürü fotoğraf var. Ver de bakayım.
Umarım Kritika kayıp fotoğrafı fark etmez. Umarım yakalanmam. Bitirmem gereken bazı önemli işlerim var da. Siz albümlere bakın.
Şunlara da bakın, birbirlerine gözleriyle işaret vermeye başlamışlar. Ne kadar tatlılar. <laughs>
Ben hemen dönerim. Bunun gerçekten çok aptalca olduğunun farkındayım. Ama ne yapayım Preeta? Her zaman yanımda olmanı istiyorum. Hep yanımda kal.
Bay Rişap,
Preeta?
yakaladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.